Bu metin Kıpırtı Çocuk'un Kasım iki bin yirmi bir beşinci sayısında yer almaktadır. Sevgili Esen Soydan Can tarafından yazılmış, ben Serap Şahin tarafından seslendirilmiştir. Vızır. Vızır çok heyecanlıydı. Çünkü okulun son günüydü. Arılar Okulu'nun bahçesinde polen toplama gösterisine hazırdı. Önce süpürge otuna kondu, sonra kasımpatına, oradan da mine çiçeğine. Çember dansı yaparak topladığı polenleri kovana taşıdı. Artık doğaya çıkma vaktiniz geldi, dedi kraliçe arı. Vızır ve arkadaşları vızıldayarak çıktı dışarı. Hava ne kadar da sıcaktı. Vızır dolaştı, dolaştı. Dikkatlice etrafına bakındı. Her yerde yüksek binalar, arabalar vardı. Konacağı bir çiçek bulamadı. Galiba Vızır kaybolmuştu. Mis gibi bir koku duydu. Kekiğin kokusunu okuldan tanıyordu. Yoksa arılar okulunu mu bulmuştu? Uçtu, uçtu, uçtu. İşte en sevdiği lavanta ve kekik büyük bir bahçedeydi. Ama burası arılar okulu değildi. Önce sağa, sonra sola sallandı. Hızlıca dümdüz koştu. Sallantı dansını yaparak arkadaşlarını çağırdı. Artık tüm arılar oradaydı. Bahçedeki küçük kız minik arıları görünce önce bir çığlık attı. Elindeki gazeteyle onları kovaladı. Hayır, dedi anneanne. Arılara dokunma. Yaşam arıların kanadında. Vızır eğildi anneannenin kulağına. Bir şeyler vızıldadı. O da sandıktan çıkardığı tohumları arılara uzattı. Vızır ve arkadaşları aldıkları tohumları sepetlerinde taşıdı. Uçtu, uçtu, uçtu. Kekik ve lavanta tohumları şehrin üzerine saçıldı. Artık her yer mis kokulu birer bahçeydi. Arıların en sevdiği bitkileri balkonunuz, bahçeniz ya da okulunuzda yetiştirmeye ne dersiniz? Bakarsınız Vızır ve arkadaşları bir gün çember dansı yaparak ziyaretinize gelir. Yetiştirdiğiniz arı dostu bitkilerinizi et Kıpırtı Çocuk etiketiyle sosyal medyada paylaşmayı unutmayın. Bekliyoruz.